Evet arkadaşlar, şimdi yeni kurmuş olduğum cihazda driverları nasıl kuruyorum ondan bahsedeceğim. Tabi bu cihaza marka modeline göre değişiyor. Benim cihazım H P. Bunun için H P Support Assistant, bakın burada görünüyor zaten, indirdim. Hemen bir asistanımızı indiriyorum. Diyelim, hayır diyelim. Evet, bakın burada güncelleştirmelerimiz var. Tabi şu an cihazda herhangi bir yükleme yapmadık. Şuradan hemen aygıt yöneticisinden göstereyim sizlere. Evet, bakın ekran kartı aynı şekilde, diğer bütün driverların hepsi şu an pasif durumda çünkü kurulmadı. Evet, bakın zaten kendisi otomatik buluyor. Yani sizin internette tek tek aramanıza gerek yok. Buradan tümünü seç diyerek indir ve yükle dedim. İndir ve yükle dedim. Evet, bakın öncelikle ekran kartından başladı indirmeye. Tabi bu sayede bütün driverlarınızı tek bir uygulama ile indirip güncel hale getirebilirsiniz cihazınızı, kullanılabilir hale. Evet, bu şekilde sırasıyla bütün uygulamaları kuracak. Ben şimdi videoyu burada kapatıyorum. Tabi diğer cihazlara göre değişir.